Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Şerbetli tatlıyla sütlü tatlının birleşimi karamel severlerin gözdesi olacak harika bir tarif oldu. Şu şekilde dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Öncelikle karamelimi hazırlamakla başlıyorum. Klasik su bardaklarıyla iki su bardağı toz şekerimi tencereme alıyorum. Tenceremin altını yaktım. Kısık bir şekilde şekerimi erimeye bırakıyorum. Önceleri bu şekilde sallıyorum. Sonrasında kaşıkla karıştırmaya devam edeceğim. Karamel yaparken doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesi. Şekerimiz bu şekilde eridiği zaman mutlaka karıştırmamız lazım. Şeker alttan erimeye başlıyor. Karıştırmadığımız zaman eriyen şeker yanmaya geçiyor. Yandıktan sonra da acı bir tat oluyor. Yani güzel bir sonuç almıyoruz maalesef. O yüzden şekerimiz erimeye başladıktan sonra mutlaka bu şekilde karıştıralım ki her tarafı aynı şekilde erisin. Şekerimizin alta gelen tarafları fazla yanıp acımsı bir tat oluşturmasın. Evet, bu şekilde karıştırarak erittim. Bu renk benim için yeterli. Daha fazla eritmeyeceğim. Erimiş olan şekerimin üzerine toplamda iki buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Suyumuz soğuk sıcak fark etmez. Eğer e, aceleniz varsa sıcak su ekleyebilirsiniz. Daha çabuk kaynayacak, daha çabuk eriyecektir şeker. Ve bu şekilde eritmiş olduğum e, şerbetimin üzerine Kemal Paşa tatlılarımı ekliyorum. Ve bu şekilde ara ara karıştırarak tatlılarımın şerbetini çekmesini sağlıyorum. Her tarafının eşit miktarda şekeri çekmesi için mutlaka bu şekilde karıştıralım. Evet, ara ara karıştırarak tatlarımın şerbetini çekmesini, şişmesini sağladım. Şerbetini çeken tatlarımı bu şekilde borcama alıyorum. Tatlarımın hepsi aynı eşit şekilde şerbetini çekmedi. O yüzden bir taraftan kaynarken bir taraftan şerbetimden çıkartıyorum tatlılarımı. Ben tatlarımı çıkarana kadar diğer tatlılarım biraz daha çekiyor şerbetini. Ve bu şekilde borcamıma yerleştirdim. Tenceremin dibinde kalan şerbete dolu dolu bir yemek kaşığı nişastamı erittim. Yarım çay bardağı suyla.
Ve kaynamış olan şerbetimin üzerine ekliyorum. Güzelce karıştırarak tatlımızın üzerinin karamel sosunu hazırlıyoruz. Karamelim kaynamaya yakın bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Tereyağım eriyene kadar tekrardan bu şekilde karıştırıyorum. Ve hazırlamış olduğum karamel sosumu bir kenara soğumaya bırakıyorum. Karamelim ve tatlarım soğarken ben de üzerinin kremasını hazırlıyorum. Tenceremin içerisine bir litre sütümü aldım. Üzerine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişasta kullandım. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ve bir adet yumurta sarısını da ilave edip güzelce çırpıyorum. Bütün malzemelerimi topaklanma kalmayana kadar çırptıktan sonra altını yakıp sürekli karıştırmak suretiyle pişirmeye bırakıyorum. Kaynamaya yakın muhallebimin üzerine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ilavesi yapıyorum. Tekrardan güzelce çırpıyorum. Tereyağı eriyene kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Hazırlamış olduğum muhallebimin ilk sıcaklığı geçtikten sonra soğuyan tatlılarımla buluşturuyorum. Muhallebimizin çok kaynar olmamasına özen gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika çırpmanız yeterli olacaktır. Her tarafına eşit miktarda döküyorum ve üzerini düzetleyip soğumaya bırakıyorum. Gerçekten tadıyla, dokusuyla, görüntüsüyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Bu şekilde hazırlamış olduğum muhallebimi şöyle iki saat kadar dinlendirdim, soğumasını sağladım. Ve soğuyan tatlılarımla karamelimi buluşturuyorum. Karamelle buluşturmuş olduğumuz tatları en az üç dört saat dinlenmeye bırakalım. Hatta bu tatlımızı akşamdan yapıp sabaha servis edebilirsiniz. Ne kadar güzel dinlenirse o kadar güzel oluyor. Evet, tatlımız zedelememek için bu şekilde bir fırça yardımıyla karamelimi her tarafına güzelce sürüyorum. Ve tatlımı üç dört saat dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.
Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. üç dört saat soğumuş olan tatlılarımı kare olacak şekilde dilimledim. Ve üzerinin süslemesini yapıyorum. Ben üzerinin süslemesi için toz antep fıstığı ve Hindistan cevizi kullandım. Bu süsleme işlemi tamamen göz zevkinize kalmış. Süslemeyi de bilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Gün sofralarını, özel günleri süsleyecek harika bir lezzet. Karamel severlerin gözdesi olacak harika bir tarif oldu. Evet, tatlılarımı süsledim. Bu şekilde tabağımı alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, tatlımın görüntüsü bu şekilde. İç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz, gerçekten muhteşem bir tarif oldu. Siz tatlımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.